Merhabalar, bu videoda sizlere Nazlı Pınar Kaya hakkında hızlı bir şekilde bilgiler vereceğim. Ancak öncesinde bu tarz videolara devam edebilmemiz için videoyu beğenip bildirimleri açarak kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi bu işlemi de gerçekleştirdiyseniz değerli oyuncumuzla ilgili videomuza hemen geçelim. Nazlı Pınar Kaya, tiyatro, dizi ve sinema oyuncusudur. yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Yeditepe Üniversitesi tiyatro bölümü mezunudur. iki bin on üç yılında Kanal D'nin Kızma Kazan isimli programında yarışmacı olarak yer alarak televizyon dünyasına adım attı. Yarışma sonrasında hayatı zamanla değişti. Bahçeli Evler Belediye Tiyatrosu'nda çeşitli eğitimler alan genç yetenek ayrıca Gülçin Hatıhan'dan da oyunculuk eğitimleri aldı. Genç yaşına rağmen birçok tiyatro oyununda, dizide ve sinema filminde oyuncu olarak yer almayı başardı. Kariyerine ilk olarak iki bin on üç yılında Küçük Gelin dizisiyle adım attı. Daha sonra Aşkın Bedeli ve Güne Bakan dizilerinde rol aldı. Fox T V ekranlarında yayınlanan başrollerinde Kutsi ve Özge Özberk'in yer aldığı Kalbimdeki Deniz dizisinde Figen karakterini canlandırdığında ise büyük kitleler tarafından tanınmaya başladı. Selam, Bahara Yolculuk, Sonsuz Aşk, Hababam Sınıfı Yeniden, Şahane Hayaller sinema filmlerinde de yer alan ünlü isim son olarak ise T R T bir ekranlarında yayınlanan Gönül Dağı dizisinde Cemile karakterine hayat verdi. Halen Blacklist ajansına kayıtlı olarak çeşitli projelerde yer almayı sürdürmektedir. Tam bir hayvansever olan oyuncu boş zamanlarında kitap okumayı, müzik dinlemeyi çok seviyor. Oyuncu olduğu için merak edilen şu klasik bilgileri de verelim. Nazlı Pınar Kaya Kova burcudur, bir altmış boyundadır ve kırk yedi kilodur. Sosyal medyayı aktif şekilde kullanıyor ve bu videonun çekildiği an itibariyle resmi Instagram hesabında altmış sekiz bin takipçisi bulunuyor. Arkadaşlar video buraya kadardı. Kanalımızda Gönül Dağı dizisinde yer alan başka oyuncuların biyografi videoları da bulunuyor. Onlara da beklerim. Görüşmek üzere.